Sevgili seyirciler, bugün bültenimizi dün Emek Sineması'nda yaşananlarla ilgili özel bir haberle açıyoruz. Dün İstiklal Caddesi'nde Emek Sineması'nın yıkılmasına karşı düzenlenen protesto gösterisinde aralarında yönetmen, oyuncu ve sinema yazarlarının da bulunduğu yüzlerce sinema severe polisin tazyikli su ve biber gazı ile müdahale etmesinin emniyetin güçlerinin Emek Sineması'nın kapatılmaması adına gerçekleştirdiği bir eylem olduğu ortaya çıktı. Olay sırasında dünyanın en saygın yönetmenlerinden Costa Gavras'a biber gazı sıkıp Fipresci üyesi sinema yazarı Berke Göl'ün boğazını sıkan ve gözaltına alan emniyet güçlerinin bu çarpıcı gösteriyi Emek Sineması'nı uluslararası basının gündemine taşımak ve tüm dünyanın ilgisini Emek Sineması'na çekmek için gerçekleştirdiği öğrenildi. Eylemden evvel protestoculara haber vermeden sürpriz yapan emniyet kuvvetlerinin planı amacına ulaştı. Yıkılmak istenen Emek Sineması ve emniyet kuvvetlerinin sanata verdiği destek dünya gündeminde de yerine oturdu. Kendilerine teşekkür ederiz.